Merhaba, iki bin yirmi beş T Y T sınavında çıkmış bir yaş problemimiz var. Ayşe geçmişte böyle bir yazı yazmış ve bu yazıyı iki bin yirmi yılında tekrardan okumuş. Sonra da bunun üstüne demiş ki bugünkü yaşım bu yazıyı yazdığım yıldaki yaşımın üç katına eşittir. Buna göre Ayşe yazıyı hangi yılda yazmıştır diye sormuş. Şimdi böyle bir soruda hani zamanda ileri geri gideceğimiz için öncelikle yapmamız gereken şey şu: bir tane zaman çizelgesi çizeceğiz. Sonra da ne yapacağız? Buradaki her şeyi teker teker belirleyeceğiz. Şimdi buraya diyorum ki yazının yazıldığı tarih diyorum. Yazının yazıldığı tarihte kardeş kaç yaşında? altı yaşında. Ayşe'nin yaşını bilmiyorum, soru işareti ediyorum. Sonra da demiş ki kardeşimin doğduğu yıl beş yaşındayken okula başlamıştım demiş. O yüzden ne yapıyorum? Zamanda geri gidiyorum. Kaç yıl? altı yıl. Neden? Kardeş altı yaşında çünkü. Tamam, buraya geldiğimde kardeş sıfır yaşında, Ayşe de beş yaşında okula başladığı için Ayşe de beş yaşında. Tamam. Şimdi ne yapıyorum? Ayşe'nin yaşını altı yıl ilerleteceğim. Şurada olduğu gibi artı altı diyorum. Neden? Çünkü yazının yazıldığı tarihteki Ayşe'nin yaşını arıyorum. beş altı eklersem de burası on bir olur. Şimdi dönüyorum, şu an diyorum. Şu anda Ayşe'nin yaşı kaçmış? Bu yazının yazıldığı zamanın üç katıymış. Yani burada on bir ise burada otuz üç olması lazım. Tamamdır. Şimdi bana neyi soruyordu? Ayşe bu yazıyı hangi yılda yazmıştır diye soruyordu. Bu yazıyı on bir yaşında yazdığı için otuz üçten on bir çıkarıyorum. Ve yirmi iki kalıyor. Yani yirmi iki yıl geriye gideceğim. Bu yazı iki bin yirmi yılında okunuyordu. iki bin yirmiden yirmi iki çıkarırsam sekiz, dokuz, dokuz, bir. Yani bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yazılmış olduğunu buluyorum. Yani cevabım Edirne oluyor. Daha fazlası için takip etmeyi unutmayın.